Herkese merhabalar. Yeni bir kariyer planlama videosuna hoş geldiniz. Şimdi karşımızda beşinci sınıf öğrencisi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde okuyan Berkan Alp Usta var. Hoş geldin Berkan kanalımıza.
Hoş buldum hocam. Teşekkür ederim.
Ee, nasılsın? İyisin? Tabii ki evde süreci yürütüyorsunuz anladığım kadarıyla.
İyiyim. Yani bu son süreçlerden dolayı aynen öyle. Evde ders çalışmaya çalışıyoruz.
Ee, evet Berkan'cığım, şimdi sana şunu sormak istiyorum. İlk etapta lise kısmından başlayalım. Ee, bu başarıyı elde etmek için e, neler yaptın lisede? Ve kaçıncı olarak e, girmiştin Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ne? Yani L Y S derecen kaçtı? Onu merak ediyorum önce.
Önce derecesinden başlayayım. Ee, bizde bu sınav e, değişikliği olmadan önce M F diye bir sistem vardı matematik fen üzerine.
Hı hı.
Onun da M F bir, M F iki, M F üç diye ayrı dalları vardı. İşte tıp gibi biyoloji üzerine e, ağırlığı olan dallarda M F üç sıralamasına bakılıyordu. Ben orada iki yüz elli sekizinci oldum. Okulda üç yüz altmışıncı ile kapattı. Yani ben okula kırkıncı girdim yaklaşık.
kırkıncı girdim. Çok güzel. Peki de o lisede yaşadığın süreç, hani biraz hani birlikte de yaşadık bunu zaten.
Hı hı. Hı hı.
dört yıl boyunca öğretmenin olma e, şeyim oldu, şansımız oldu diyeyim ben. Seni tanıma şansım oldu. Nasıl başardın bunu? Biraz da izleyicilere anlat bakalım.
Ya aslında bu dört senenin dördünü de çok fazla çalıştığımı söyleyemeyeceğim ama lise üç ve dörde ağırlık ver, ağırlık vermek gerektiğini söyleyebilirim. Yani son iki seneyi çok fazla çalıştım. Ee, lise üçten, üçten başlayarak günde en az beş saat çalışıyordum o zamanlar. Lise bir ve iki için aynı şey geçerli değil tabii.
Hı.
Ama lise üç ve dört için öyleydi. Ha bir de bizim zamanımızda tabii dershane vardı. Yani resmi olarak dershaneler vardı. Onların da yardım vardı. Gerçi şimdi kurslar var, farklı kurslar var. Okulların hafta sonu çalışmaları var.
Tabii, tabii. Hı hı hı.
Ee, bir de deneme sınavları yapılıyordu. Düzenli deneme sınavları yapılıyordu. Hem okulun deneme sınavları yapılıyordu hem de işte bu dershanelerin deneme sınavları. Yani düzenli olarak onlara girip bir de kitaptan çalışınca oluyor. Ama temel olarak konuya ağırlık vermek gerekiyor, onu söylemem lazım.
Evet.
Yani ben çalışırken konuya ağırlık vererek çalıştım.
Tabii. Ee, peki Cerrahpaşa Tıp Fakültesini tercih etmendeki en büyük sebep nedir? Çünkü senin aslında aldığın dereceye bakarsan özel tıp fakültelerini tercih etme gibi bir şansın da vardı. Ama sen, ben hatırlıyorum böyle bir sohbetimiz de olmuştu. Özellikle Cerrahpaşa Tıp Fakültesini tercih ettin. Bunu öğrenmek istiyorum.
Ya şimdi özeli de tercih edebilirdim ama ben ilk baştan beri devlet tıp fakültelerini istiyordum. Çünkü devletteki tıp fakültelerinin hasta, hasta bakımından sayısı daha fazla oluyor. Şimdi gördüğümüz hasta sayısı da fazla olduğu için bizim edineceğimiz tecrübe de daha fazla oluyor. Ben zaten devlet seçecektim.
Doğru.
Ee, İzmir'de Ege de olabilirdi açıkçası. Ege veya dokuz Eylül ama İstanbul daha çok aklıma yattı. Orada da İngilizce tıp, hani İngilizce e, öğretim görmek istiyordum.
Hı hı.
Çünkü Cerrahpaşa Tıp'ın yurt dışı imkanları da var açıkçası. Yurt dışına gidip yurt dışına staj yapabiliyorsunuz.
Evet.
Çünkü tanınan bir üniversite açıkçası. Tanınan bir fakülte.
Anladım. Anladım.
Yani ben biraz bu koşullar yüzünden seçtim.
Bu anladım. Çok güzel. Peki nerelerde e, staj yapabiliyorsunuz yurt dışında Berkant'cığım?
Ya şimdi staj için iki seçenek var diyebiliriz. Bir Erasmus üzerinden yapılabiliyor bu. Hatta Erasmus üzerindekine staj değil de öğretiminizin bir, bir, bir kısmını orada görüyorsunuz.
Hı hı.
Mesela altı aylık bir süreci yurt dışına geçiriyorsunuz.
Hı hı.
Tabii bunu diğer üniversitelerde de yapabiliyorsunuz ama İngilizce eğitim sizin İngilizceniz üzerinde de bir e, gelişme sağlayacağı için Cerrahpaşa bu yönden daha avantajlı oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir bu bunu yapabilirsiniz. Bir de yurt dışındaki hocalara e-mail üzerinden e, mesaj atarak, haberleşerek eğer o hocalar da sizi kabul ederse yurt dışında herhangi bir üniversitede staj yapabiliyorsunuz. Tabii belli bir süreliğine.
Çok güzel. Çok güzel. Ee, peki e, U S M L ile e, dışarıya çıkabilme olasılığı, yani tanınan e, yurt dışındaki akredite olmuş e, üniversitelerden biri mi peki e, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi?
Evet, şu anda akreditasyonu var.
Var, anladım.
Kabul de ediliyor yurt dışında.
Çok güzel, pekala. Ee, peki İngilizce e, tıp eğitimi görmenin e, sana çok büyük bir faydası olacaktır tabii ilerleyen zamanlarda. Peki senin böyle bir düşüncen var mı? Yurt dışına çıkma, orada staj yapma ve yenilikleri takip etme adına?
Ya şimdi şöyle, zaten biz aslında yenilikleri takip etmeden başlayayım bu soruya cevap ver, verirken. Ee, bütün yeni çalışmalar, yani yüzde doksan İngilizce üzerinde olduğu için biz yeni çalışmaları çok rahat takip edebiliyoruz.
Hı hı.
İngilizce tıp üzerine eğitim aldığımız için bu, bu yönden avantajlı. Bir de e, işte bu U S M L E tarzı sınavlarda İngilizce tıp üzerine çalışırken o terminolojiyi de öğrenmiş oluyoruz. Şimdi her sınavın kendi terminolojisi oluyor ya.
Tabii.
Mesela mühendisliğin ayrıdır, tıpın ayrıdır ama tıpın da İngilizcesinin ayrı bir terminolojisi var.
Hı hı. Tabii.
Bu U S M L tarzı sınavlarda da bu terminoloji üzerinden sınav yapıldığı için biz de İngilizce tıp olarak bu terminolojiye benzer bir eğitim aldığımız için bunlarda da avantaj sağlıyor.
Zaten hazırlanmış oluyorsun anladığım kadarıyla, değil mi?
Hı hı.
Çok güzel. Peki İstanbul'da yaşamak e, zor oluyor mu? Yani Cerrahpaşa e, Üniversitesi ulaşım açısından falan İstanbul'da e, rahat bir bölgede mi? Bilmediğim için soruyorum.
Şimdi Fatih'te yer alıyor. Fatih Avrupa yakasında. Şimdi ben e, üniversiteye yakın bir yerde oturuyorum. Benim için bir sıkıntı yok.
Hı hı, hı hı,
Yaşadığım bölge olarak yani Fatih çok iyi bir yer değil açıkçası.
hı hı.
Çok onun pozitif bir şey söyleyemeyeceğim o konuda.
Anladım.
Ama e, genel olarak bir sıkıntı yaşamıyorum açıkçası.
Çok güzel. Peki, evet, yani zaten yakın oturursan bir sıkıntı olmayacaktır.
Ulaşım konusunda bir sıkıntı yok bu arada.
Peki e, şunu sormak istiyorum. Genelde üniversitelerde öğretim görevlileriyle e, yaşanılan e, diyalogdan e, ve bazı bazen ilgisizliklerden de bahsedebiliyor e, öğrenciler. E, sizin üniversitenizde böyle bir sıkıntı var mı? Ya da e, olumlu şeyler de olabilir tabii. Onları da duymak isteyebilirler.
Şöyle çoğu bölümde hocalar hocalarla hiçbir şekilde e, iletişim konusunda bir sıkıntı yaşamadım.
Hı hı, hı hı.
Tabii istisna her zaman olacaktır. Hani bazı bölümlerde bir iki tane orada kalıplaşmış hani diyebileceğimiz çok uzun zaman o bölümde olmuş hocalar biraz sert yaklaşabiliyor öğrencilere karşı.
Evet. Hı hı.
Ama o bir iki tane hoca dışında ben belki şu ana kadar yüz elli iki yüz tane hocayla konuşmuşumdur en az.
Hı.
Hani onlar yani iki yüz kırk sekiz hocayla sıkıntı yaşamadım ama iki üç tane hocayla tabii ki de yaşanacak o sıkıntı.
O- olabilir. Çok normal. Çok güzel. Peki e, senin e, hayalinde e, uzmanlığını ne üzerine yapmak var Berkant'cığım?
Ee, ben uzmanlığımı aslında iki şey üzerine yapmak istiyorum. Ya iki, iki tane seçenek var aslında aklımda. Bir tanesi dahiliye, bir tanesi de enfeksiyon hastalığı.
Dahiliye ve enfeksiyon. Harika. Çok güzel. E, peki e, ekstra hani bir tıp öğrencisi tıp fakültesinde okurken ekstra kendini geliştirme adına e, neler yapmalı?
Aynen.
E, senin e, tavsiyen ne olur?
Ee, dil üzerine, ya şimdi tıp fakültelerinin zorluğu değişebiliyor ama bizim tıp fakültesi birinci sınıfta belli şeyleri yapmaya elverişli diyebilirim.
Hı hı.
Özellikle ilk iki sene, birinci ve ikinci sınıfta e, bir dil üzerine eğitim almalarını tavsiye ederim.
Hı hı. Evet, çok güzel.
Ee, eğer müziğe bir yetenekleri varsa veya artık başka bir şey bilmiyorum, o yeteneklerini geliştirmelerini tavsiye ederim. Ya bir e, tıp stresli bir ortam olduğu için tıp fakültesi bir enstrüman e, çalmayı öğrenmek gerekiyor aslında.
Evet. Rahatlama açısından değil mi? E, kişisel.
Rahatla, birazcık rahatlama açısından. Hani boş zamanı değerlendirmekten ziyade stresi azaltmak açısından bir enstrüman öğrenmelerini tavsiye ederim.
Evet, evet. Ee, hazır e, sözü gelmişken şimdi sohbet arasında o zaman söyleyelim. Sen e, çok güzel bir şekilde Türk sanat musikisini icra e, ediyorsun. Aslında ben e, okuldan mezun olduktan sonra senin sesini duyabilme e, şansına eriştim sosyal medyada ve çok güzel e, gerçekten söylüyorsun.
Estağfurullah.
E, bunu profesyonel anlamda da zannediyorum bir takım yerlerde sahneye çıkarak gerçekleştirdim. Doğru mudur?
Yani bir iki yerde evet sahneye çıkmama izin verildi diyelim. Yani babam sağ olsun.
<laughs>
<laughs>
Ailede var mı Berkancığım peki şey müzikle ilgilenen?
Ya baba tarafında var. Ya mesela babam müzikle ilgileniyor. Halam ilgileniyor.
Hı hı. O artık
Amcamla babaannemin sesleri de güzel.
çok güzel.
Direkt baba tarafı yani.
Çok güzel. Zaten bir Ferhat Göçer mi geliyor o zaman diyelim biz? <laughs>
Yani inşallah. Ama ben tıbbı bırakmak istemiyorum şu anda işte.
Evet. Hem Yok yok, tabii ki bırakmayacaksın mesleğini.
<laughs>
Zaten müzik e, tamamıyla rahatlamak için çok güzel bir e, araç olacaktır senin için. Peki e, izleyenlere e, şunu da söyleyelim. Şimdi e, her insanın kendi içsel olarak düşündüğünde böyle e, bazen pişmanlıkları da olabiliyor. E, lise hayatı olabilir, üniversite hayatı olabilir. Hani buna dair pişmanlıkların var mı e, yaşadığın eğitiminle alakalı?
Lise ya şöyle pişmanlık. Aslında bir tane pişmanlığım var ama onu da çok o liseyi bilmiyordum çok. Ee, sizle alakalı değil ama ben Galatasaray Lisesi'ni gördüğüm zaman acaba bu lisede mi okusaydım gibi böyle bir hani ilk o Taksim'e gittiğim zaman o o büyük kapının önünden geçerken ve Galatasaray Liseli arkadaşlarımı da tanıdığım için çok donanımlı olduklarını gördüğümden yani demiştim Galatasaray Lisesi ne kadar güzelmiş.
Hı hı hı. Ha, evet, evet. Hı hı. Evet, zaten o e, şey e, yani büyüleyici bir tarafı var oranın. O yadsınamaz bir gerçek. E, yani yapacak bir şey yok bu konuda. <laughs> Hayırlısı olsun.
Yok ama pişman değilim şeyde lisede okuduğum için sizin <laughs> özel hanımefendi okuduğum için sıkıntı değil yani.
<laughs> Çok çok güzel, süper. Ee, peki Berkancığım, e, çok e, teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için. E, e, Cerrahpaşa Tıp Fakültesini seçecek olan öğrencilerin seni de dinlemesinde fayda olacağını düşünüyorum. E, ben e, müsaaden olursa e, bir videonu da paylaşmak isterim burada. Çok güzel e, Türk Sanat Müziği icra ettiğin için e, izleyiciler de onu dinlesinler isterim. E, çok teşekkür ediyorum sana katkından ötürü.
Hocam. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ ol, hoşça kal diyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam.
Unutmadım seni ben, unutmadım, unutmadım. Her zaman, her zaman, her zaman kalbimdesin. Aylar, yıllar geçti, söylesen, söylesen, söylesen neredesin? Neredesin? Söylesen neredesin? Aylar, yıllar geçti, söylesen, söylesen, söylesen neredesin?
Söyle sen neredesin? Anlaşıldı. Sen geri dönülmeyen, dönülmeyen, dönülmeyen yerdesin. Anlaşıldı. Sen geri dönmeyeceksin. Unutmadım, unutamadım seni ben her zaman, her zaman, her zaman bendesin, bendesin, her zaman bendesin. Unutmadım, unutamadım seni ben her zaman, her zaman, her zaman bendesin, bendesin, her zaman bendesin.